İddiadan yılın fırsatı. Daha yüksek oranlar sadece 5000'e yakın iddia bayisi ve sadece iddia.com'da. Siz de kuponunuzu kral oranlarla hazırlayın. Çok daha fazla kazanın.
Bir de o deliğinin gerçekleşmemesi için, yani şurada Galatasaray'ın top kaptırmaması için orta sahanın da varlığı çok önemli oluyor. Orta sahanın gezginliği.
Opsiyonları arttırmaları anlamında.
Tabii herkesin topa kendisini göstermesi lazım ki Van Aanholt şuralarda topla buluşması çok pozitif bir durum. Gerçekten hem merkezde oyun kurulurken orada artı bir opsiyon oluyor. Şurada gelip gol atıyor. Burada gelip savunma yapıyor. O da aslında Sacha Boey gibi sol kanadı komple kullanan bir oyuncu oldu. Ve sistemi işleten etkenlerden bir tanesi ama bazen basit pas hataları yapabiliyor. Top kontrolü hataları yapabiliyor. Burada ona hemen yakın oynayacak. İşte Cicaldau bu bağlamda çok faydalı bir oyuncu bence. Henüz anlaşılmadı ki bu tip oyuncular öyledir. Mesela abartılı bir örnek olacak ama Pedri'yi getir, hani takım böyle tam oturana kadar ya bu çocuk da biraz saklanıyor sanki, biraz ince biraz da hani falan diye böyle eleştirilir, gerçekten abartmıyorum.
Evet.
Ne zaman ki işte ki onu yapmaya başladı Galatasaray, Randers maçın ikinci yarısında özellikle. Topu ne zaman ki ileride kazandın, ne zaman ki yakın oynadın, o zaman Cicaldau'nun tarzından daha fazla faydalanabilirsin. Çünkü çok hızlı düşünen bir oyuncu, çok hızlı hareket eden bir oyuncu. Ve bu tip oyuncu çok rahatlatıyor o yüzden Cicaldau. Yani mesela Van Aanholt'a yaklaşır, alır topu, biraz sürer ya da hemen bir pas verir. Bir daha Van Aanholt'u görür ya da diğer orta merkezi görür. Burada bayağı istasyon görevini görüyor Cicaldau. Ve her yerde kendisini gösteriyor. Daha da önemlisi Galatasaray için önde baskı artık olmazsa olmaz. Hani planlama direkt bu şekilde yapıldı. Oyuncu modelleri o şekilde seçildi. Ve önde baskı yapıldığında Cicaldau'nun şurada mesela kenar forvetler kenarlara açılıyor. Burada Cagney'in etrafında bir boşluk oluyor. Oraya Brighton'da Bissouma'nın yaptığı gibi bir tane merkezden bir oyuncunun destek vermesi gerekiyor. Onu Cicaldau çok iyi yapıyor.
Liverpool diyorlar Bissouma için bu arada.
Evet, ki Liverpool'un orta sahasının hani geri dönüşleri çok iyi toplayacak bir orta saha istediğini biliyorsun Klopp'un.
Da.
Bissouma ideal örnek. Cicaldau böyle bakınca tabii ki fizikli, böyle inanılmaz enerjik bir oyuncu gibi gözükmüyor ama çok zeki bir oyuncu olduğu için ve koşu kalitesi olan bir oyuncu olduğu için şuralarda çok güzel baskılar yapıyor.
Geçen haftaya da bir parantez açmak lazım. Sen burada bir yorum yaptın.
Evet.
Hatta videomuzun da kapağına koyduk. Barış Alper Yılmaz daha fazla süre almalı dedin. Yani Barış Alper Yılmaz'ın sağ tarafta maçın sonunda rakibini peşine taktığı, topla birlikte süratlendiği, rakibi mecbur onu düşürüp çaresiz sarı kart gördüğü pozisyonu görünce o geldi aklıma direkt.
Evet. Evet. Aynen öyle. Ki Barış Alper Yılmaz, Sacha Boey, bunlar Galatasaray'ın yeni planının özeti. Yani Galatasaray bu olacak planlamada.
Özel bir oyuncu. Hatta şunu söyleyeyim. Bu Kerem'i kötülemek için söylemiyorum kesinlikle bu arada. Şu yüzden söylüyorum. Burada Morutan gelecek. Bu arada Morutan Sacha Boey
Morutan ilk başta kim anlatacak? Orada belirlenecek onun ismi.
değil mi?
Hı.
Normalde Morutan aslında.
Morutan'mış.
Öyle şey spikerler de öyle söylüyor. Ama garip böyle birleştirip söylüyorlar.
Hı.
Onu biz beceremeyiz. <laughs> Yani ve üstüne basası Morutan değil yani. Böyle T ile S'yi karıştırıp söylüyorlar.
Morutan.
Ben Morutan diyeyim. Morutan'la Sacha Boey çok ideal bir ikili olacak bence. Ligimizden zaten birebir örneği var. Gezal, Rozi. İçe kat eden, sol ayağını kullanan içe kat eden oyun kurucu bir kenar. Arkasında bir çizgi tamamen kullanan bir oyuncu. Ve Morutan şurada Sacha Boey sık sık görür zaten kilit paslarıyla.
16 yaşından beri izliyoruz dediği doğru mu Fatih Terim?
Doğrudur.
Kim izlemiş onu?
Bir valla Mustafa Demirtaş diyorlar.
Her türlü centilmen bir kişilik.
<laughs>
Şakacı, yakışıklı da. Bir ceryanı var.
Evet, 2018, 2017'de ben raporumu bırakmıştım. Ama bunu evet,
2017'de Morutan'ı Galatasaray'da ilk izleyen sen misin? Peki ilk raporunda ne demiştin o gün? Şimdi geldiğimiz noktada Morutan'ı nasıl buluyorsun?
onu kendi kanalımda yaptığım videoda şöyle bahsetmiştim. Şimdi bir Haaland var, Sander Berge gibi oyuncular var. 18 yaşında olsa da böyle bir önce sabah olsun da Emre Utkucan'a söyleyeyim abi acayip bir adam buldum. Bunu hemen yarın bence almak lazım gibi yani çok iddialı şekilde raporladığım oyuncular oluyor.
Adamlar.
Ve gerçekten bazı oyuncular 18'inde de olsa çıkıp yarın oynayacak seviyede oluyorlar. Morutan gibi oyuncular da his. Hani nasıl Fatih Şanlıtürk için diyoruz mesela, onu böyle yabancı takımda izlediğini düşün. Ya bu çocukta bir şeyler var, bundan bir şeyler olabilir, bak olabilir. <laughs> O tarz bir şey Morutan. Çünkü daha çok yeni oynuyordu. Botoşani'deyken daha yeni yeni oynamaya başlıyordu ve takım da çok böyle acayip bir takım değildi ama işte top alışı, yönlendirişi, topla koordinasyonu, kilit pasları, şutları falan ya bir şeyler olabilir bu çocukta deyip raporladım ve video raporuyla falan destekleyip koymuş ve sonra zaten bunun takibi de oluyor. Hani ben görevden ayrıldıktan sonra da yorumcular geçiş yaptıktan sonra sonuçta bunlar datada kalıyor, takibi oluyor vesaire. Böyle bu tip bir oyuncu ihtiyaç duyulduğunda yeniden gündeme geliyor. Sanıyorum öyle bir durum olmuştur. Çünkü bugünün ihtiyacı olan direkt modellerden bir tanesi Morutan. Ama daha henüz toy, onu söylemek lazım. Çok büyük beklentilere girilmemesi gerekiyor. Şundan bahsediyorum. Daha genç bir oyuncu, deneyimsiz bir oyuncu olduğu için aldığı topları çok yüzdeli böyle isabetli kullanamayabiliyor. Karar hataları yapabiliyor. İşte pas opsiyonu varken 40 metreden 35 metreden ki şut yeteneği olmasına rağmen biraz fazla şut deneyebiliyor. Kilit pasları her zaman isabetli olmayabiliyor. Bazen çıkmaz sokaklara girebiliyor topla ki dribling becerisi de çok iyi olmasına rağmen. Hani bunlar hep deneyimle olacak şeyler. Ki bütün oyuncular için geçerlidir bu. Deneyimi oldukça, yani bu sahada oynadıkça oyuncular gelişiyor. Özellikle mental olarak gelişiyorlar. Morutan da gelecekte özellikle parlak bir oyuncu olacak bence.
2010 yine geleceğe dönüyorum.
İki geçmişe dönüyorum, oradan geleceğe geleceğim. 2017'de Morutan'ıyla şu andaki Morutan arasında ne kadar fark var?
Mesela bu bahsettiğim şeyde gelişim var. O zaman çok daha toy bir oyuncuydu ve direkt forvet arkasında oynuyordu. Böyle top aldıktan sonra yanlış anlıyoruz, biz de yetenekli çocuğuz. Hani böyle o şey var. Kendini gösterme çabası daha fazla vardı. Şimdi daha böyle takım oyuncusu haline gelmiş durumda. Ve o yüzden söyledim. O dönemle bu dönem arasında o fark var zaten. Daha net böyle bir rol oyuncusu haline geliyor. Daha da olacaktır. Hani ben oyuncuda gereksiz baskı olmasın diye söylüyorum bu arada. Hemen ya bu çocuk bunun beklendik aylarca olmasın diye. Hani çoğunlukla deneyim de gerekiyor. Ama kesinlikle potansiyel bir oyuncu.
Oradan Barış Alper'i bağlayacaktım.
Hem potansiyel hem de bu bölgenin oyuncusu. Tam işte Sacha Boey'u da parlatacak, oyun kurucu rolünü üstlenecek bir oyuncu. Morutan gelince sol forveti bir yerli kullanacak Galatasaray. Orada ya Kerem ya Barış Alper olacak zaten. Hani bu ta sezon başından bu yana, hatta yaz döneminden bu yana bundan bahsediyorduk. Böyle bir rekabet var diye söylüyorum ben. Barış Alper'i ben daha böyle işte gelecekte bir Avrupa'ya transfer olma ihtimallerini vesaire de gözetince ki Kerem'de de o potansiyel var ama Barış Alper daha böyle lig sınırlaması olmadan Premier Lig'de dahil daha potansiyel, tavanını daha yüksek görüyorum. Hem atletizmi, fiziğine göre atletizmi, kaleye gitme becerisi, topsuz koşuları, gol vuruşu becerisi, dribling ve hani çok komple bir oyuncu. Hani hatta bir maçını yorumladığım U21 maçı vardı. Oradan itibaren ondan sonra seninle programda bahsetmiştik ondan.
Evet.
Özel bir oyuncu ve gelecekte o yüzden hani geçen haftanın manşeti de buydu. Daha fazla süre almalı diye. Neden daha fazla süre almalı'nın cevabını da gösterdi dün. O yüzden ayrıca mutlu oldum.
Ya o çok acayip yani topla o kadar hızlanıp o kadar yere sağlam basması dövdü gerçekten.
Boğdu ya. Dövdü yani. Bazı oyuncular fiziğiyle döver, bazı oyuncular süratiyle döver ve dribling becerisiyle döver.
Hepsi yaptı bu.
Evet, bayağı zaten o kendi kalesinde gol aslında dayak yemiş savunmanın yaptığı bir hataydı yani.
<laughs> Evet.
Allah lanet olsun abi.
<laughs> Tamam ver 4 lira ver ya, yazıklar olsun.
<laughs> Aynen.
O zaman Galatasaray bölümünde nokta diyoruz böylece.